Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün böyle dolu dolu geçecek. O yüzden dedim ki bir vlog başlatayım. Yani böyle vlogluk bir güne değer. Ve sabahtan işlerim var. Böyle akşama kadar bayağı dolu bir gün olacak. O yüzden bugün tüm gün benimlesiniz. O zaman isterseniz şimdi başlayalım hemen. Daha hiç kahvaltı bile etmedim. Direkt böyle vlog açtım. Çay demleyeceğim ama kahvaltı için Eda'nın kalkmasını bekleyeceğim. İlk önce Burhan yarın doğum günü ama yarın bizim A U Z E F sınavımız var. O yüzden A U Z E F'e giderken telefonu yanıma alamayacağım. O yüzden size çekemeyeceğim. Ama Burak'a çok güzel böyle bir cupcake yapmak istiyorum. Hatta dün onun için böyle malzemeler falan aldım. Size onları da hemen göstereyim. Mutfağın arkası falan birazcık dağınık. Oraları da toparlayacağız beraber. Şunları hemen çıkarayım. Önce size de göstereyim. İlk başta şöyle cupcake kalıplarım vardı ama böyle uyumlu olsun diye böyle aldım. Bunlardan böyle iki paket aldım. Bunlara koyacağız. Sonra hepsinin üstüne bunlardan koyacağım. Böyle Happy Birthday yazıyor. Bir tane de mum aldım. Bir tanesini böyle mum üfletirim dedim. Sonra şöyle jelatinlerim var. Bunların içine de bunları böyle kekleri koyacağım. Sonra bu uç kısmında şu rafya aldım böyle kalpli kalpli. Bununla böyle bağlamayı düşünüyorum. Çok böyle heyecanlıyım. <laughs> Dün bunun malzemelerini de aldım yapacağım. Kekin bol çikolatalı. Aslında böyle kırmızı meyveler aradım ama bulamadım. Bulsam öyle de güzel olurdu. Yani içine böyle bir ferahlık katardı. Ama yapacak bir şey yok yani. Bol çikolatalı da güzel. İlk bunu yapayım dedim. Eda kalkana kadar hem bunu yapmış olurum, bitiririm. Daha sonra Eda'yla da kahvaltı yaparız. Zaten yumurta ve tost yapmayı planlıyorum. Çünkü dün tost ekmeği de aldım. Tost, yumurta, çayı şimdi demlerim. Bunları yapalım o zaman. Ev yemeklerinin çikolatalı yumuşacık top kek tarifi var. Bu direkt buradan yapacağım. O zaman başlayalım. Çok heyecanlıyım gerçekten. Bir de böyle paketler falan aldım ya, böyle çok tatlı olacağını düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak.
Pişirme kabına iki adet yumurta
iki adet yumurta, tamam.
ve yarım su bardağından biraz.
Ve yarım su bardağı toz şeker. Burada mutfak dağınık. <laughs> Arkası falan dağınık. Bir de birazcık bulaşıklar var. İlk onları mı toplasam dedim de neyse ilk yapayım. Sonra böyle rahat rahat toplarım bence. Rahat rahat toplamak daha iyi olacak. Yarım su bardağı şeker. Yarım su bardağından biraz fazla şeker diyor ama ben böyle tam yarım su bardağı gibi koyuyorum. Hatta bir tık az bile koyabilirim. Çünkü zaten içine bayağı bir çikolata girecek bu tarifin. Yani bakar mısınız? Bunlar hep kakao, çikolata. O yüzden şekeri çok fazla koymam muhtemelen. Yani yarım su bardağından bir tık daha az koyacağım. İki adet yumurtamızı kırıyoruz. Şöyle bir tane tabağa berimeli usulü çikolata eritiyorum. Birazcık da böyle bir damla çikolata ekliyorum. Bol bol çikolata olsun. İnşallah yerken kriz geçirmeyiz.
Yarım su bardağı da sıvı yağ ekleyeceğiz. İyice bir karıştıralım. Çırptım çırptım karıştırdım. Sana kek yaptım. Bu sanaydı Burak'cığım. Bir ilk mutfağı toplasam sanki daha rahat çalışacaktım ama yapacak bir şey yok artık. Bana anneannem mi demişti, kim demişti hatırlamıyorum ama böyle mikser yerine çatalla yaparsan elinin lezzeti daha çok geçer demişti. Ben o günden sonra hep çatalla yapıyorum, yani alışkanlık oldu. Yani bilmiyorum öyle bir şey var mı da. Ben böyle yapıyorum artık, böyle alıştım. Önceden miksere böyle daha çok alışkınım ama şimdi böyle elle yapmaya daha çok bir alışkınım. Tüm gücümüzle karıştırıyoruz kızlar. Hemen sütümüzü de koyalım. elli gram benmari usulü eritilmiş çikolata diyor. Biz yetmiş artı yani bir yirmi falan yaptık herhalde. Biz doksan yapıyoruz. Çünkü neden olmasın. Sütten sonra da onu dökmemiz gerekiyor. Onun birazcık erimesini bekliyorum. Bir şey aldım böyle yoğurtella diye geçiyor Doktor Oetker'in. Böyle süt ve yoğurtla yapılıyormuş. Soğuk sütle. Onu yaparız böyle öğlen. Tatlı niyetine. Onu merak ettim. Onu da unutmazsak onu yapmak istiyorum bugün. Bir deneriz. Çikolatamız da erimiş. Onu gösterebilirim bence. Bunu da direkt içine döküyorum. Normalde bunun dibini sıyırırdım ama şu an hiç kahvaltı falan etmediğim için canım istemiyor. üç yemek kaşığı kakao diyor. Bunlardan böyle iki tane koysam çok olur mu diye düşündüm de. Bilemedim. Koyacağım galiba. Cupcake'lerim hazır. Sadece şimdi fırına vereceğim. Böyle oldular. Güzel görünüyorlar bence. Umarım tatları da güzel olur. Böyle on buçuk tane çıktı. Şu yarım. Bunu ben böyle bir tadına bakarım olunca. Böyle bu kaplarda bu tarifle yaparsanız toplam on tane çıkıyor. Ama biraz daha küçük de yaparsanız daha fazla çıkıyor. Şimdi bunlar biraz daha normal kek kalıplarına göre, yani muffin kaplarına göre bir tık daha büyük olanlardan tercih ettim ben. O yüzden on tane çıktı. Şimdi bunu fırına atayım. Hemen şuraları bir toplamam lazım artık. Kekleri fırına verdim ve sadece yirmi dakika var. yirmi dakika sonra onları alacağım. Bu arada da mutfağı her yeri toparlayayım istiyorum ki kek çıktığında her yer böyle derli toplu olsun. O zaman siz hızlı bir şekilde izleyin. Ben de hızlıca hemen bir toparlayayım. Sonra görüşürüz.
Şu keklerin güzelliğine bakar mısınız? Ay çok güzel görünüyor. Şu birazcık taşmış. Ama onun dışında bence enfes görünüyorlar. Bir de damla çikolataları birazcık garip dağılmış. Yani mesela şunun hep böyle aşağıda. Neyse artık. Onu yapacak bir şey yok. Böyle yani arkadaşlar. Güzel kabarmışlar, sevindim. Hemen bir tost yapıyorum şimdi. Bu arada Eda uyanmadı. Onu bekleyemeyeceğim. O çok geç uyanıyor. Artık kahvaltımı yapıyorum. Saat bayağı geç oldu. Böyle tost yaptım. Karışık tost. Bir de yumurta haşladım. İzleyemediğim Bahar'ın son bölümü vardı. Yarısını izlemişim, yarısını izleyememiştim. Onu da açtım. Öyle bunu yiyeceğim. Sonra sizinle beraber cupcake'leri paketleriz. En keyifli yere geldik. Artık bu muffinleri paketleyeceğiz. Bu arada da böyle neredeyse hepsi böyle birazcık taşmış. Onları şöyle kesiyorum. Bu şöyle birazcık fazlalıklarını alıyorum. Mesela bu. İlk deneme. Böyle oldu. Burasını da böyle bağlayacağız. Durun bağlayayım da öyle göstereyim size. Aa, bunu koymayı unuttuk. Bakın. Ya çok tatlı olmadı mı? Bunlardan küçükken böyle makasın ucuyla şöyle makas tutup bunu da böyle çekip böyle kıvırcık kıvırcık şey yapardık. Pompon kız şeyi. Benim hatta böyle mordu. Öyle hatırlıyorum. Mor olması lazım. İlkokulda yirmi üç Nisan gösterilerinde falan çok yapıyorduk bunlardan pompon. Bir tanesini böyle paketledim. Böyle oldu. Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar şimdi paketlemeleri hazırladım hepsini. Şöyle kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tanesini böyle yaptım. Şu üç tanesi de birazcık çok şey olduğu için onları yapmadım. Çok bakın böyle bayağı taşmıştı. Bu daha düzgün olanlarını böyle paketledim. Böyle oldular. Şimdi bunları poşete koyacağım hepsini. İşlerimi bitirdim. Gördüğünüz zaten cupcake'ler bence güzel oldu. Ben güzel olduğunu düşünüyorum. Daha sonra işte odam falan böyle süpürdüm. Sildim. Onları çekmedim zaten. Yarın dediğim gibi A U S E F sınavımız var. Biz Burak'la açık öğretimden aynı zamanda dedik ki beraber bir tane aynı bölüm okuyalım. İşletme okuyoruz. Yarın onun sınavları var. Normalde pek çalışmıyoruz. Yani hiç çalışmıyoruz hatta. Hazır vaktim varken bugün birazcık ona bakacağım. Çünkü çok alttan <laughs> dersim birikti. Birazcık bakayım, belki not falan çıkarırsam Burak'a da atarım. Ama şöyle bir derslere baktım. Dersler kolay görünüyordu. Muhasebe falan olunca çok zordu. Onlar bizim alttan. Onları nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Şimdi neyse yarınki şeylere sınav belgelerimizi böyle çıkarttım Burak'la ikimizinkisini. Bakayım yarın aynı mı derslerimiz var?
Şimdi yarın denetim. Tamam, ikimize de var. Pazarlama stratejileri, küresel pazarlama, müşteri ilişkileri, yöne, yönetimi. Zaten okulumuz falan da aynı. Bu dört derste bir bakayım istiyorum. En azından şöyle bir aklımda birkaç bir bilgi bulunsun. Onlara bakacağım. Aha, bu arada bir tane Zara'dan peluş mont aldım. Ben bayağıdır böyle istiyordum. Hatta Esma izliyorsan kocaman öpüyorum seni. Esma'dan görüp beğenmiştim. Yani çok hoşuma gitmişti ama alınca bir emin olamadım yani. Bana çok yakışıp yakışmadığından emin değildim. Sonra neyse böyle gözüm alışınca, çünkü birazcık böyle peluş ama birazcık süslü bir, yani şık bir mont bence. Öyle bir kararsız kalmışım iade edip etmemek konusunda ama etmeyeceğim. Çünkü böyle bir hoşuma gitti böyle kombinleyince falan. Size gösteriyorum hatta. Siz ne diyorsunuz merak ediyorum. Şöyle bir peluş, hatta giyeyim burada. Şu kapşonumu çıkartacağım. Ben bunu bayağıdır böyle aylardır, aylardır <laughs> konuşamadım. Aylardır bekliyordum. Hani stoğ gelsin diye. Sadece bu X small small bedeni. Sadece medium large'ı vardı. Yani sadece medium large stokta görünüyordu. Ama ben sürekli böyle bakıyordum. Ve azmettim, sonunda buldum. Stoğa bir tane gelmiş, hemen aldım. Zaten stoklar geri bitti. Ya normalde benim peluşum vardı ama böyle değildi. Bir tık daha bu tam böyle şurada bitiyor. Benim hoşuma gitti böyle, yani bu altınla bile oldu bence. Bunu daha değiştirmem, iade etmem. İlk başta çok kararsız kaldım. Bir de böyle fiyatını hak ediyor mu acaba falan diye bir düşündüm. Çünkü bir tık böyle şeylere göre daha pahalı bir. Emin olamadım iade etsem hani yine bu tarz bir şey bulur muyum falan diye. Sonra dedim ki yok, yani böyle tüyleri falan çok güzel. <laughs> Çok hoşuma gitti. O yüzden iade etmiyoruz. Bu bizimle kışın sıcacık giyerim. Size de göstermek istedim. Şimdi böyle açtım ders içeriklerini. Galiba şu an küresel pazarlamaya bakacağım. Ne seçsem? Direkt ünite sorularından mı gitsem acaba? Sorularla öğrenelim diyelim. Direkt birden başlayalım. Yani pek zamanım olmadığı için direkt böyle sorularla yap, öğrenmeye çalışacağım. Şimdi siz günü gününe çalışın. Böyle zor yani. İlk sorumuz doğru. Doğru yaptık. Buna bakalım.
İki de doğru. İyi gidiyoruz. Üçü de doğru yaparsak bu dersi hallettik bence. Bu birinci üniteyi hallettik diye düşünüyorum. Aa, üç yanlış. Nazar değdirdim kendime. Bulduk. Şimdi kahvemi de yaptım. Her şeyim tamam. Bu kadar ders çalışasım yok ama birazcık bakayım ya. Hazır vaktim varken bence halledebildiğim kadarını halledeyim istiyorum. Şimdi diyor ki uluslararası bir firma faaliyette bulunduğu her bir dış pazarda bağımsız bir yabancı iştirak oluşturup tamam her bir bağlı e, iştirakın belirli ölçüde bir merkezi kontrol olmadan faaliyetlerini yürütmesi olanak sağlıyorsa bu durum çoklu yerel pazarlama olarak tanımlanır. Okay. Küresel pazarlamanın gelişim aşamaları ve her bir aşamada firmaların işletme yönelimlerinde dair aşağıdaki hangisi yanlıştır? Yerel pazarlama, yerel. Tamam, bölgesel. Tabii ki de çok ulus pazarlama. Ah! Hangisi yanlıştır? E hangisi yanlış? Onları yazayım ya. Hazır aklımdayken dedim ki bunlardan böyle kurdele yapalım. Hediye paketi süsü. Güzel oldu. Onlardan böyle bir sürü bir sürü yapmak istiyorum. Bu ince oldu. Bir de elektrikleniyor. Elime yapışıyorlar. Böyle süsler kalın kalın olsun. Bir sürü olsun. Güzel duruyor çünkü. Ben normalde şey alacaktım. Hediye paketi süsü. Böyle aklımdan çıktı. Yani tam alacaktım hatta, böyle aklımdaydı. Oraya doğru ilerliyordum. Bu süsçüde. Ama sonra birden yani aklımdan çıktı. Neyse ama bu olduğu için bir sıkıntı yok. Aynı görevi görüyor sonuçta.
Böyle oldu. Nasıl oldu sizce? Şu araya birazcık daha yapışır mı acaba? Bence böyle oldu. Bu arada paket böyle içinde, size içinde göstereyim. Bakın paketin içi de böyle oldu. Burada bir tane mum var şurada. Onun dışında böyle hepsini yerleştirdim. Şimdi yine mutfağa geldim. Bu sefer şu, dün şundan almıştım. Doktor Oetker'in Yogatella diye bir şey. Bunu hiç yapmamıştık. Şimdi bunu yapıyoruz. Bunun için sadece bir bardak süt ve bir bardak yoğurda ihtiyacımız var. Başka bir şeye ihtiyaç yok. Şimdi diyor ki buzdolabında soğutulmuş bir su bardağı sütü çırpma kabına boşaltın. Üzerine poşetin tamamını koyun. Zaten sütü dolaba koymuştum ben sabah yapacağım diye. Sonra mikserle çırpın diyor. Üzerine yoğurt ilave edin, tekrar çırpın diyor. Ama bunu mikserle yapmamız gerekiyor. Çünkü mikserle demiş. Bunu yapalım o zaman. Mutfak inanılmaz hızlı dağılmıyor ama. Mutfağı sabah topladım, yine her yer dağılmış. Bir su bardağı süt. Bu ne ya? Davul sesi geliyor. Bakacağım. Ne alaka şu anda davul sesi yani. Evet, davul sesi değilmiş, <laughs> inşaat sesiymiş. Poşetin tamamını ilave ediyoruz. Ay çok güzel rengi. Pembe. Ay mis gibi Danone gibi kokuyor. Ay çok güzel. Şimdi önce düşük ayarda mikserle çırpacağız. Sonra düşük, sonra yüksekle çırpacağız. Şimdi düşük ayarda başlıyorum çırpmaya. Bunu böyle çırptım. Şu anda kıvamı bu şekilde oldu. Üstüne de şimdi bir su bardağı yoğurt ekleyeceğim. Tekrar karıştırıp artık tabaklara dökeceğim. Ve yoğurtellalarımız hazır. Şimdi bunları böyle dolaba koyacağım. Çilekli meyveli yoğurt gibi bence. Yani tam yemediğim için bilemiyorum tadını. Ama güzel görünüyorlar. Şimdi bilgisayardan birazcık test çözeceğim. Çünkü test çözerek daha iyi gidiyor. Bu arada maske yapayım istiyorum. Test çözerken böyle yüzümde kalsın. Beraber bir maske seçelim. Şimdi bir tane kalp vardı. Onu merak ediyorum aslında. Şu. Bunu yapalım. Çok güzelmiş. Bu da böyle kalpli kalpli. Bu Isana'nın kağıt maskelerini çok seviyorum. Hepsi böyle şekilli şekilli. İnsanın daha çok maske yapısı geliyor bence. Arkadaşlar videomu burada bitireyim istiyorum. Ben birazcık daha böyle bir notlara bakayım. Hazır böyle bakıyorken hızlıca bir kere daha bir gözden geçiririm. Ama çok bakamayacağım çünkü uykum var. Böyle bakarım. Bu arada YouTube'la ilgili bir sorun oldu. Ona birazcık canım sıkıldı. Onun nedenini araştırıyorum. Umarım olur. <laughs> Düzelir. Düzelsin istiyorum bir an önce.
Onu size söyleyeyim istedim. Videomu burada bitiriyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.